Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, bugün neredeyiz? Bugün Gönen'in en nezih, en elit lokasyonlarından Aqua bölgesinde sağ tarafımda bulunan 382 metrekare, şu anda imar alanında bulunmayan çok şirin bir arsamızın, manzaralı bir arsamızın tanıtım için sizlerle beraberiz. Değerli izleyicilerim, yerimiz güzel. %2'lik 3'lük bir eğime sahip. Bu eğim zaten manzarayı doğuruyor. Rakım olarak da diğer bölgelerden bir 50 metre kadar yüksekliğimiz var ovadan. Manyas tarafındaki Manyas yolumuzu cepheden hastaneye görecek şekilde bina yapıldığı zaman, imara açıldığı zaman manzaralı bir lokasyonda oturmak isteyen, bu bölgede yatırmak isteyen yatırımcılarımız için bu yerin tanıtımı yapıyoruz. Değerli izleyiciler, şimdi hep beraber 382 metrekare arsamızı hep beraber tanıyalım. Değerli izleyicilerim, içinde bu büyük meşe ağacının olduğu arsa size tanıtmış olduğumuz arsa. Değerli izleyicilerim, yerimizin sınırları iki katlı villanın bulunduğu Sınırdan başlamakta. Ve nereye kadar? 13 metre yola cephemiz var sevgili izleyiciler. Bu taşın olduğu yer bizim sınırımızı oluşturmakta. Bu şekilde 29 metre derinliğimiz var. Yani drone görüntüleriyle de size göstereceğim değerli izleyiciler. Genellikle zaten parsel büyükleri aynı prototipte olduğu için evin bahçe duvarının sınırı bizim arsamızın sınırını oluşturmakta. Değerli izleyiciler, bakın lüks evleri görüyorsunuz yukarıda. Tam sırt noktasını poligon hattını oluşturacak olursak sırt noktası orası. Değerli izleyiciler, çevrede yeni yeni yapılaşmanın olduğu, imara açık olan bölge aşağı taraf. İmara belli zaman aralıklarında açıldığını zaten bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız biliyor. Ruhsat alınıp inşaata başlanılabiliyor. Karşımız hemen şurası yeşil alan. Önümüzün kapanma durumu diye bir durum söz konusu değil. Bu gördüğünüz manzara sevgili izleyiciler, iki katlı bu şekilde %40 imarlı evinizi yaptığınız takdirde ağacın bulunduğu noktadan baktığınızda Gönen Hastanesi istikametinde, bakın Gönen Hastanesi gözüküyor. Manyas Balıkesir yolunu, sol tarafta ise Gönen Manyas Ovası'na doğru olan bölgeyi, karşı tarafta Kaz Dağları'nın başladığı Keçeler bölgesini görmek üzere böyle bir manzaraya sahip olacaksınız sevgili izleyiciler. Bu 382 metrekare büyüklüğünde Aqua bölgesindeki yerimiz %40 imarlı 382 metrekare büyüklüğündeki bu arsamız yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemektedir sevgili izleyiciler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.